Eşsiz bir yönetim önem veririz. Yoksulu yetimi arar görürüz. Kurallara uyar dönmez dururuz. Bizlere emanet bu cumhuriyet. Bizlere emanet bu cumhuriyet.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi de İstanbul'dan çok kıymetli bir şairimiz, yazarımız İnci Demiray sizlerle. Buyurun efendim, sahne sizin.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, bizleri burada yalnız bırakmadınız. Değerli abime çok teşekkür ediyorum. Burayı bize ayarladı ve bizi bir araya getirdi. Arkadaşım, gerçek iki dost, Fatma, Orhan. Canlara sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız. Bu antolojide ben de varım. Buradan size bir şiirimi okumak istiyorum. Ben gözlüksüz okuyorum. Yeniden gel. Dört bir yanı düşman sardı. Gel gül yüzlüm, yeniden gel. Hep sana ihtiyaç vardı. Gel, gel gül yüzlüm, yeniden gel. Vatan senle buldu canı, boşa akmadı Türk kanı. Kurtardın yurttan her yanı, gel gül yüzlüm, yeniden gel. Seni bekler Anadolu, birleşerek sağı solu, yolumuz atamın yolu. Gel, gel artık, gel gül yüzlüm, yeniden gel. Kuzey güney, doğu batı, sürüp dört bir yana atı, dünya görsün böyle zatı. Gel gül yüzlüm, yeniden gel. Düştük ateşin içine, acıyla bakarım güne. Şahlan Samsun'dan, gel yine, gel gül yüzlüm, yeniden gel. İnci sensiz aklım zaydır, Kasım ayı kara aydır. Gel de şu zalimleri caydır. Gel gül yüzlüm, yeniden gel. Gel artık, gerçekten gel artık. Sana ihtiyaç var. Bekliyoruz artık, bir Atatürk bekliyoruz. Lütfen gel artık. Teşekkür ediyorum.
Şairimiz İnci Demiray'a bu güzel yorum için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah.